Herkese merhaba. Bugün sizlere birlikte sahine tatlısı yapacağız. Malzemeler: 2 yemek kaşığı tahin, 2 yemek kaşığı bal, 1 yemek kaşığı tereyağı. Üzeri için 1 tatlı kaşığı kavrulmuş susam, 1 yemek kaşığı ufalanmış ceviz. Yapılışı: geniş bir tabağa tahin, bal ve oda sıcaklığındaki tereyağını atıp iyice özleşinceye kadar karıştırıyoruz. Üzerini kavrulmuş susam ve ceviz parçalarıyla süsleyip servis ediyoruz. Dilerseniz Ramazan pidesini de bandıra bandıra afiyetle yiyebilirsiniz. Peygamber Efendimizin sevdiği bu tatlıyı sahurda ve iftarda enerji vermesi için tüketebilirsiniz. Hazırlanması 5 dakika, lezzeti şahane. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun.